Ne yazık ki acımız büyük. Saatler önce, günler önce diyemiyorum. Bugün sabaha karşı Kahramanmaraş, Pazarcık, öğleden sonra da Elbistan. yedi nokta yedi, yedi nokta altı depremlerle adeta bir korku filmi. Hollywood yapımı biliyorsunuz, o korku filmleri var. Dehşet filmleri. Türkiye olarak biz dehşeti yaşadık. Ne yazık ki hala da acısını yaşamaya devam ediyoruz. Öncelikle bütün can kayıplarına Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına sabır diliyorum. Bu arada o yıkıntıların altında bekleyen çok sayıdaki kardeşlerimize de bir an önce ulaşılmasını diliyorum. Gerçekten bir felaket yaşıyoruz. Bu şu an yaşadığımız felaket İstanbul depreminin kat kat üzerinde, bunu söyleyebilirim. Her ne kadar şu an gelen sayılar düşük görünse de bunun günler içinde arttığını göreceğiz. Üzülerek söylüyorum. Çünkü yıkım çok büyük. Bugüne kadar böylesini en azından bin dokuz yüzlü yılların başından beri hiçbir kuşak yaşamadı. Tam bir felaket yaşıyoruz. Yani yıllar önce ya da işte yakın zamanlarda Çin'de sekizlik, Şili'de sekiz buçukluk, Japonya'da sekizlik depremleri gördüğümüzde dehşete düşerdik ve derdik ki nasıl oluyor? İşte aynısını şu anda biz yaşıyoruz. Tabii ki üzüntümüz çok büyük. Şimdi tabii bu depremin getirdiği soru işaretleri çok fazla arkadaşlar. Öncelikle üç gün önce, depremden üç gün önce Amerikalı bir deprem bilimci Frank Huberbat diye bir isim. Bu zaman zaman bakarım dünyadaki çeşitli bölgelerle ilgili deprem tahminleri yapar. Türkiye ile ilgili bir deprem tahmini yapmıştı ve şöyle demişti. Türkiye'nin güneydoğusunda yedi buçuk büyüklüğünde bir deprem, Irak, Suriye, Lübnan çok etkilenecek anlamında bir e, şey atmış. Hatta Türkçe'de bir hashtag açmış, oraya da deprem diye Türkçe yazmış. Gerçekten dehşet verici bir açıklamaydı. yedi buçuk. Üç gün önce oldu. Bir gün sonra ne oldu? Bir Amerikan gemisi geldi. Devasa bir Amerikan bayrağı ve e, o Amerikan bayrağıyla önce Boğaz'a demir attı. Daha sonra da İzmit'te Donanma Komutanlığı'nın karşısına gitti. O anda, o gün, daha doğrusu o gece garip biçimde fay hattının olmadığı bir yerde Kağıthane'de üç nokta birlik bir deprem meydana geldi. Bu deprem bütün deprem bilimcileri şaşırttı ve hatta bazıları orada fay hattı yok, bu nasıl olabilir anlamında açıklamalar oldu. Profesör Ahmet Ercan garip bir e, tweet attı Twitter'da ve şöyle dedi. Kağıthane'deki deprem irkitil, irkiltilmiş bir depremdir. Zaten kısaca buraya aldım ama e, altında devamı var. Bu normal bir deprem değil. Hemen bugün gene Ahmet Ercan tuhaf bir e, tweet daha attı ve dedi ki bu çok sıra dışı meydana gelen bu yedi noktalık depremler için bunlar çok sıra dışı depremler. Beklemediğimiz yerden aniden gelişmesi çok tuhaf anlamında bir tweet daha attı. Şimdi bakın arkadaşlar.
Biz yıllardır bir HAARP üzerine konuşan insanlarız. Biz bunları konuştukça özellikle e, işte bazı ünvanlı kişiler tarafından komplo teorisi üretmekle suçlandık. Özellikle deprem konusunda konuştuğumuzu aynı şekilde suçlandık. Fakat garip olan şu. Biraz önce anlattım. Üç gün önce bir Amerikalı Frank Huber bir tweet atıyor ki dünyanın her yerinde isabetli tahminleri var. Türkiye'de deprem olacağını üç gün içinde sen nasıl biliyorsun? Bir kere bunu soracağız. Bir gün sonra Amerikan gemisi geliyor. Kağıthane'de tuhaf bir deprem oluyor. Ee, ve Ahmet Arcan şöyle diyor. İrkiltilmiş bir deprem. İrkilten kim? Yani kim irkiltmiş o fay hattını? İşte burada bir soru işareti var. Onu sormak istiyorum. Kim irkiltti? Demek ki o fay hattını tetikleyen bir elektromanyetik akım oraya gönderildi. Bir titreşim gönderildi, bir frekans gönderildi ki orada bir Kağıthane'de tuhaf sıra dışı bir deprem oldu. Ve aynı gemi Gölcük'e gitti, orada bir demir attı. Sizi yıllar önceye götüreceğim. doksan dokuz depreminde de benzeri bir olay olmuş. Bir Amerikan gemisi gelmiş ve e, depremden bir gün önce Gölcük Donanma Komutanlığı'nın karşısına demir atmıştı. Bir gün sonra büyük deprem oldu. Geçtiğimiz yılı hatırlayın, İzmir'de ardı ardına meydana gelen büyük depremler önceki yıl ardı ardına ve geçtiğimiz yıl depremler meydana geldiğinde yine üzeri bombeli sismik gemi olduğunu iddia ettikleri, aslında sismik HAARP çalışması yapan bir gemi olduğunu bildiğimiz tuhaf bir gemi Ege Denizi'nde Türk karasularının dışında demir attı, burnu Türkiye'ye dönmek şartıyla ve İzmir'de dahil bütün Ege'de yer yerinden oynadı, yüzlerce deprem oldu. Ve şimdi en son o Amerikan gemisi geldikten sonra önce Kağıthane'de deprem ve daha sonra bütün deprem bilimcilerin hiç beklemiyorduk. Bir iki kişi hariç ki onlar da artık ileri gittiler fazlasıyla. Öyle söyleyebilirim. Onlara da bir çift lafım var ama demeyeceğim şu an için. Ben biliyordum diyen, kendine pay çıkartan bir iki tip var. Onları bir kenara atıyorum. Hiç beklenmeyen bir deprem dehşet büyüklükte geldi. Ve bunların her gelişinde, her deprem oluşunda tuhaf biçimde bir Amerikan gemisinin Türkiye'yi ziyaret ettiği ya da yakınlarında bulunması ne kadar ilginç. Tabii şimdi burada direkt hani konuya girmeden HAARP çalışması nasıl yapılır onu anlatalım ki bir HAARP'ın varlığı konusunda bir bilgi sahibi olalım. Bakın, HAARP Alaska'da malum, hepinizin Google'da bulabileceğiniz fotoğraflara sahip bir yer. HAARP'ın çalıştığı bölge. HAARP'ın çalıştığı bölgede e, Pentagon'la Kanada devletinden bir e, Kanada'dan bir üniversite ortaklığında yüzlerce yüz altmış beş pardon yüz seksen üç tane anten ve burada bir tanesi yüz altmış beş metre yüksekliğinde bir anten bulunur. Yani orası bir anten tarlası gibi düşünün.
Devasa bir yer burası ve burada çalışma yapılır. HAARP'ın çalışma tekniği şudur. Burada gökyüzüne, atmosfere elektromanyetik dalgalar gönderilir. Bu elektromanyetik dalgalar iyonosfer tabakasına gönderilir arkadaşlar. İyonosfer tabakasına gittiği zaman çarpan elektromanyetik dalgalar oradaki moleküler yapıyı bozduğu için, aşırı titreştirdiği için oradaki moleküler yapı ayna biçimine dönüşür ve o HAARP çalışması yapan ülkenin hedef aldığı ülkeye, hangi bölgeyi hedef aldıysa oraya doğru yönlendirilir. Yalnız burada nokta atışı söz konusu değil. Onu söyleyeyim. Yani HAARP çalışması yapıyorsanız atıyorum küçük bir köye ya da kasabayı hedef alamazsınız. Bir bölgeyi, coğrafyayı hedef alabilirsiniz. Çünkü HAARP çalışması yapılırken, daha doğrusu elektromanyetik dalgalar gittikçe daha da büyüyen yarım dalgalar halinde, yani bir suya taş attığınızda, dünkü videoda da söyledim, nasıl dalga biçiminde yayılır, o tam daire biçimindedir. Bu yarım daire olarak ileriye doğru gider ama gittikçe büyüyen yarım daireler oluşturduğu için çok daha geniş bir alanı kapsar. Örneğin Orta Anadolu'dan siz Kahramanmaraş'ı hedef alıyorsanız aslında Kahramanmaraş da dahil Doğu Anadolu'nun büyük kısmını ya da Güneydoğu Anadolu'nun büyük kısmını hedef almış olursunuz. Ve do- ama en etkili tarafı hedef aldığınız bölgeden başlar, diğer tarafa doğru gider. HAARP'ın en büyük özelliği budur. İyonosfer tabakasını ayna haline getirir ve çok daha kuvvetlenmiş elektromanyetik dalgaları yeryüzüne düşürür. Bunun da sebebi şudur arkadaşlar. İyonosfer tabakası güneşten gelen ısıya bir e, büyüteç etkisi yapar. Şöyle anlatayım daha doğrusu. Biz yazın ortasında sıcaktan bunalıyoruz ya, eğer veya yanıyoruz ya, ya ısınıyoruz ya, öyle diyelim, güneşin ısısını hissediyoruz. Eğer iyonosfer tabakası olmasaydı biz yazın ortasında donardık. İyonosfer tabakasının yaratılış gereği özelliği büyüteç etkisi yapması. Bir büyüteçtir o. Atmosferin büyüteç tabakasıdır. Dolayısıyla oradan gelen güneş ışınları bize on kat, yirmi kat, elli kat, bilemiyorum kaç kat olduğunu, çok daha kuvvetli ve ısı şeklinde gelir. İyonosfer olmasaydı donardık. Dolayısıyla bunu bilen bu şeytani yapı HAARP çalışmalarında iyonosfer tabakasının bu özelliğini kullanmaktadır. Ve etkisini oraya gönderdiği manyetik, e, elektromanyetik dalgaların etkisini binlerce kat artırarak istediği bölgeye yönlendirir. HAARP çalışmalarının en büyük özelliği şudur: İstediği bölgede kuraklık yaratır.
Doğal olayları tetikler. Yani buna fırtınalar dahil, kasırgalar dahil ve patlamaya hazır, daha doğrusu kırılmaya hazır, artık iyice enerjisi birikmiş ama henüz zamanı gelmemiş fay hatlarını kırma özelliğine sahiptir. Bunu net olarak söyleyebilirim. Türkiye'ye gelen küçük tip gemi ya da Ege'de bulunan küçük gemilerde kendi etki alanlarında suyun içinde sal-, e, uyguladıkları elektromanyetik dalgaları HAARP silahıyla ani suda bir suda çok ani bir e, ısınma yaratarak so dışarıdaki soğukla birlikte kasırgalar oluşturabilir. Aynı şekilde yakınında küçük, kırılmaya hazır, tetiklenmeye hazır, hani biraz önce Ahmet Arcan'ın söylediği gibi fay hatları varsa onları kırar. Bu kadar net. Bugün jeofizikçi olarak çıkıp ya da deprem bilimci olarak çıkıp ekranlarda konuşanların yok bunlar doğal olaydır ama birden oldu biz anlayamadığın altında yatan sebeplerden biri budur. Biz bunu anlatamadık bir türlü. Yani adamlar o kadar e, hani bu konuda en iyiyiz, biz şuyuz buyuz dedikleri halde HAARP'ın varlığı hakkında en küçük bilgileri yok. Bilgi edinmeye de niyetleri yok. Çünkü onları zaten yetiştiren sistem Amerikan sistemi, buna göre hazırlamışlar. Şimdi kader mi diyeceğiz biz buna? Biz bugün yaşadığımız felaketlere kader mi diyelim? Yoksa burada başka bir şey mi var? Size örnekleriyle anlattım. Üç tane örnek verdim. Bu üç örneğinde en garip tarafı İstanbul depremi, düşünün. Hemen ardından yaşanan iki sene üst üste e, İzmir'de bir deprem fırtınası şeklinde Ege'de yaşanan deprem fırtınasında gene aynı geminin gelmesi, geminin gitmesiyle birlikte de, e, depremlerin durması ve üç gün önce, iki gün önce Türkiye'ye gelen o devasa Amerikan bayrağı, elçinin çıkıp Türkiye'yi tehdit ettiği bayraklı geminin durup dururken Kağıthane'de garip biçimde rastlantı sonucu bir fay hattı olmayan yerde deprem oluşması. Kim tetikledi? Kim tetikledi oradaki küçücük fay hattını, görünmeyen fay hattını? Birileri tetikledi değil mi? Ben tetiklemedim. Yani bunların hepsine baktığımız zaman bugün Maraş'ta hepimizin canını acıtan, hepimizin canını yakan büyük depremin de altındaki bazı şeyleri bilmemiz lazım. Çünkü ben dünkü videoda üstü kapalı olarak size Küba'dan bahsettim. Yani Küba'da çok garip şeyler olmuştu bir dönem ve Küba hükümeti o dönem bunların, o büyük felaketlerin, depremlerin yaratıcı oluşturduğunu, Amerika Birleşik Devletleri'nin HAARP çalışmasının oluşturduğunu iddia etmişti. Tabi sonuç alamadı. Şimdi Türkiye'deki deprem, şu an yaşanan deprem e, Birçok bilim insanı, yani çıkıp konuşanlara göre işte stres birikti, patladı. Doğrudur. Yani şu an İstanbul'da da hazır birikmiş bir stres var. Kırılmaya yakın fay hatları var ama bu fay hatlarının kırılma zamanıyla biraz önce Ahmet Arcan'ın dediği gibi birilerinin tetiklediği, tetiklediği zamanki kırılmaları arasında fark var. O halde soruyu şöyle soralım. Kahramanmaraş'ta ve bugün birçok deprem bilimciye göre sürpriz olan ani bu kırılış, devasa kırılış, çünkü bunun mantıklı açıklaması yok. Birileri mi tetikledi? Birileri tetikledi mi? Soru bir. Soru iki. Büyük depremler gelmeden önce bölgede küçük depremler olur. Bir kere bu nettir. Yani bunu bütün deprem bilimciler bilir. Sonra bir sessizliğe gömülür fay hattı ve ardından büyük deprem gelir. Bunu deprem bilimciler bilir ve der ki artık stres şurada birikti. Tehdit çok büyük. Burada onlar da olmadı. Aniden, birdenbire sanki bir mucize gibi, gökyüzünden gelen bir mucize gibi patladı ve binlerce insanımızı etkiledi. Çünkü gerçek anlamda şöyle söyleyeyim, can kaybı çok büyük. Şu an verilen rakamlar e, çok düşük. E, büyük ihtimal Gölcük, daha doğrusu İstanbul depreminden daha büyük bir can kaybı yaşama ihtimalimiz var. E, kayıplar korkunç. Şu an henüz e, kurtarılmayı bekleyen insanlarımız var. Allah hepsinin yardımcısı olsun. E, şu an evet kurtarma ekipleri çalışıyor. E, gece e, çok fazla zaten şu oldu, oraya akmaya başladılar. E, Türk ordusundan da üç bin adet, yani üç bin kişi, üç bin asker de sevk edildi. Daha da sevk edilecek galiba. Dolayısıyla e, yardımlar çoğalıyor ancak kolay değil. O yıkımların altından insanları kurtarmak. Onları kepçelerle kaldıramazsınız. E, içerideki insana zarar verirsiniz. Çok e, ne derler, ince işçilik yapılması gerekiyor. Bunun için de e, umarım orada sağ kalıp hani yaşam alanında sağ kalmayı başaran e, insanlarımız üç gün, iki gün, üç gün içinde oradan çıkartılmayı e, başarırlar. Hepsine e, tekrar tekrar Allah'tan yardım diliyorum. Şu an söyleyeceklerim bu kadar. Bu konuda çok daha fazla ve detaylı bir video yapacağım ama şu an acımız büyük. O yüzden çok teknik konulara girmeden, HAARP konusuna da girmeden ve bu depremin sorumlusunun kim olduğunun analizini size bırakarak anlattım çünkü bilgiler ışığında. Bu geceyi sonlandırıyorum. Tekrar hepimizin başı sağ olsun. Acımız çok büyük.